Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kazakistan'daki iPhone on dört fiyatlarına bakacağız. Yani iPhone on dörtler Türkiye'de çıktığında biliyorsunuz ki yani o kadar pahalı oldu ki ve şu an Türkiye dünyada en pahalı iPhone'ları satan ülke ünvanına yer, ünvanında yer aldı. Yani gerçekten Türkiye'de çok pahalı şu anda iPhone. Yani Kazakistan'da ne kadar? Gerçekten ben de merak ediyorum. Gidip birlikte bakacağız. Nereden bakacağız? Burada Media Markt'ın benzeri bir yer var Kazakistan'da. Biz oraya gidip fiyatlara bakacağız. Tamam arkadaşlar, şimdi biz yoldayız. Gideceğiz. İnşallah iPhone on dörtlerin fiyatını göstereceğim size. Bu videoyu ne için uzun süre çekemedim? Çünkü iPhone on dört daha Kazakistan'a gelmemişti. E, yakın zamanda da geldi. O yüzden dedim ki videoyu çekeyim, hemen size göstereyim iPhone fiyatlarını. O şekilde bilgi vereyim. Çünkü bana daha önceden de mesaj atanlar olmuştu. Kazakistan'da iPhone fiyatları ne kadar? Türkiye'ye iPhone gönderebilir misin alıp? Çünkü Türkiye'de gerçekten çok pahalı. Ama şimdi burada bakacağız fiyatları ne kadar. Hava da bayağı bir karardı. Şimdi gideceğimiz yeri göstereyim dışarıdan. A V M'ye gidiyoruz bu arada. Gözüküyor mu? Bu, buraya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Teknodom diye bir yere geldik. Yine şöyle göstereyim. Teknodom. Şimdi gideceğiz, bakacağız, inşallah vardır iPhone'lar. Evet arkadaşlar, yani kötü bir haberim var. <laughs> Buradaki Teknodom'da şey yok, iPhone on dört yok, hatta iPhone on üç bile yok. Başka bir Teknodom'a gitmemiz lazım ama büyük ihtimal onu başka bir gün yapacağım. Yani şimdilik burada böyle bir dolaşıp bir fiyatlara bakacağım ama tabii siz bir beş saniye sonra falan iPhone'un olduğu yerde olacaksınız. Orada fiyatları size gösteriyor olacağım. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir tane yere geldik. Yani siz bunu on saniye gibi gördünüz ama aradan yaklaşık bir on gün, hatta on beş gün falan geçmiş olabilir yani. Sonunda bir tane Teknodom'a geldik. Bizim Türkiye'deki media markt gibi yani. Şimdi buradan bir iPhone on dört Pro'ların fiyatlarına bakacağız. Ya ben şu anda iPhone on dört görüyorum ve iPhone on dört Pro görüyorum. Size onların fiyatlarını göstereceğim. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi karşımızda iPhone on dört Pro yüz yirmi sekiz gigabayt var. Bunun fiyatı altı yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan. Yani bu yaklaşık yedi yüz bin tenge ve şimdi hesaplayacağız bunu sizinle birlikte. Kazakistan'daki maaş ile mesela iPhone on dört Pro yüz yirmi sekiz gigabaytlık olanından kaç ayda alabiliriz onu hesaplayacağız. Ben iki yüz elli bin tengeden hesaplayacağım. yedi yüz bin bölü iki yüz elli bin yapacağız. Yani aslında Kazakistan'da iki buçuk ayda çalışıp alabiliyoruz galiba. Şimdi kamerada kendimize çevirelim, bir de kendimize bakalım. <laughs> Videonun altına da yazarım yani bunun Türk lirasıyla kaç olduğunu ama Türkiye'de, Türkiye'den daha ucuz bildiğim kadarıyla. Şimdi burada da ne var? iPhone on dört yüz yirmi sekiz gigabaytlıklardan var. Yani bununla da bir hesaplayalım yani kaç ayda alabiliyoruz. beş yüz altmış bin bölü iki yüz elli bin dediğimizde bunu da iki ayda alabiliyoruz arkadaş. Ama biliyorsunuz ki Türkiye'de yani iPhone on dört Alabilmek için yaklaşık bir herhalde bir, bir yıldan fazla çalışmak gerekiyor alabilmek için. Yani Türkiye'ye çünkü telefon giderken ekstra ekstra bir sürü vergiler oluyor, bir şeyler oluyor. Yani o yüzden de sadece bir telefon kendinize alıyorsunuz, iki telefonu da devlete alıyorsunuz. Yani öyle bir durum var. Yani burada da aslında vergiler biraz yüksek anladığım kadarıyla ama en azından Kazakistan'da bir tık daha ucuz şeye göre, Türkiye'ye göre daha ucuz. Yani bir de Türkiye hesaplamasıyla yap en yüksek fiyat olan elli yedi bin T L'ydi. Hadi altı bin diyelim, asgari ücrete altı bin diyelim. Yani dokuz buçuk ay çalışıp alabiliyorsunuz yani o şekilde. Yani iki buçuk ay nerede, dokuz buçuk ay nerede arkadaşlar? Arada çok büyük bir fark var ve durum bu. Bir de burada iPhone on üç fiyatları var. Hemen size onları da göstereyim. <laughs> Şey, bir sipariş vermek isteyen varsa hemen bana yazsın. Hemen onlara göndereyim diyormuş. Ama ucuzlar. Bak göstereyim size hemen hızlıca. Siz hemen söyleyin ya da ben kendim bakarım yazarım. Burada iPhone on üç mini var mesela. Onun fiyatı dört yüz seksen beş bin tenge. Küçük minik bir şey. Yani onun fiyatını da Türkçe olarak Türk lirasıyla aşağıda yazacağım yani. Evet, yani size Kazakistan'daki iPhone fiyatlarını göstermeye çalıştım elimden geldiğince. Yani durum bu arkadaşlar. Yani Türkiye'de gerçekten çok pahalı ama burada da ucuz değil ama yine de <laughs> ben, ben kendi adıma söyleyeyim ya da ortalama olarak iki yüz elli bin tenge maaş alan insanlar için aslında iPhone alınabilir yani. Yani sadece o maaşla ama tabii ekstra bir gelirin de olması lazım ki yaşamak için yani burada. Arkadaşlar bir de YouTube'a yeni bir özellik geldi. Hemen videonun altında teşekkür butonu var. O teşekkür butonuna basıp da bana destekte bulunabilirsiniz. Teşekkür butonuna bastığında orada ne kadar destekte bulunmak istiyorsan onu seçiyorsun. Aynı zamanda yorumunu ekleyip gönderiyorsun videonun altında. Yorumunla birlikte ne kadar bağış yaptığın gözüküyor. Eğer bağış yapmak isteyenler varsa da bu özelliği kullanabilirler. Bana da çok büyük destek olmuş olursunuz. En azından videolarımı çekmem için daha iyi motive olurum ve daha iyi videolar ve daha çok masraflı videolara yönelebilirim. Şu anlık çok masraflı videolar çekemiyorum. Evet, eğer destek olursanız çok sevinirim. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki video ne olsun veya ben onu da düşüneyim bir, ona göre bir video çekeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. <laughs> Okay.